Vahşi Doğanın Çağrısı dizisinin birinci sezonunun on ikinci bölümü on bir Aralık iki bin yirmi beşte NOW'da yayınlanacak ve benim için bu tarih yeni bir bölümün yayınlanmasından çok daha fazlasını temsil ediyor. Bu dizinin her bölümü geçmiş ve bugünün o kadar iç içe geçtiği, aralarındaki sınırların çözülmeye başladığı başka bir dünyaya yapılan minyatür bir yolculuk gibi. on bir bölümden sonra atmosfere ve karakterlere o kadar kapıldım ki on ikinci bölümün beklentisi neredeyse elle tutulur hale geldi. Tıpkı sadece olay örgüsünde değil, karakterlerin kendilerinde de yeni bir şey ortaya çıkaracak önemli bir olayın yaklaşması gibi. Vahşi Doğanın Çağrısı beni en başından beri büyüledi çünkü olduğundan daha fazlası olmaya çalışmıyor. Sadece samimi, derin ve son derece atmosferik. Sırf efekt olsun diye ucuz efektler yok, sırf gözyaşı dökmek için yüzeysel drama yok. Bunun yerine dizi mistisizm, tarihi bağlam ve insan duygusunun nadir bir kombinasyonunu sunuyor. Ve bir izleyici olarak yaratıcıların detaylara bu kadar özen göstermesinden özellikle memnunum. Kostümlerden ve doğal manzaralardan, diyalogların tonuna kadar her şey izleyiciyi içine çekmeye katkıda bulunuyor. Karakterler diziye özel bir güç katıyor. Sadece olay örgüsünün araçları olarak değil, kendi korkuları, hayalleri ve zayıflıkları olan gerçek insanlar olarak yazılmışlar. Baş karakterin içsel mücadelesinin ne kadar doğru bir şekilde tasvir edildiğine hayranım. O kadar kırılgan ama aynı zamanda o kadar güçlü ki onunla duygusal bir bağ kurmaktan kendimi alamıyorum. Mükemmel değil, gerçek ve işte tam da bu yüzden onun kararlarını, hatalarını ve gelişimini izlemek istiyorum. Yaratıcıların onun hikayesine çok fazla özen ve saygı gösterdiği açık ve bu, çok katmanlı kadın karakterleri takdir eden bir kadın olarak benim için özellikle önemli.